Bugün Yardımlaşma Günüdür. Bugünü erteleme. İnsanlar feryat ediyor. Sakın umursamazlık etme. İnsanlar betonların altında. İnsanlar soğuktan ölüyor. Bugüne duyarsız kalma. Ne diyordu Hadid suresi 10. ayet? Size ne oluyor da infak etmiyorsunuz? Allah size soruyor, cevap verin. Paranı umreye gitmek için mi saklıyorsun? Yoksa hacca gitmek için mi saklıyorsun? Yoksa lüks yaşam için mi saklıyorsun? Yoksa güzel yemekler için mi saklıyorsun? Feryatlar yükselmiş durumda. Ne yazık ki ıskalıyorsun. Vicdanını kaybediyorsun, farkında mısın? İmansız ölme riskiyle yaşıyorsun. Sana eleştirim budur. Ne kadar tesir eder bilmem. Belki buna da kızıyorsun.